Bazılarımızın eviyesinde küçük plastik bir mat vardır. Evyeyi korumak isteriz. Bir bıçağın tüm lavaboyu çizmesini istemeyiz, değil mi? Fakat bu mat yapış yapış ve iğrenç olur. Aslında muhtemelen buna ihtiyacınız yoktur. Evyeniz taştansa endişelenmenize gerek yoktur. Bunlar genellikle oldukça dayanıklıdır. Sevgili evye matınıza veda edemiyor musunuz? Fazladan koruma için onu şeffaf bir silikonla değiştirmeyi deneyin. Göz önünden kaldırmanız gereken şeylerden biri de şu derme çatma çöp kutusudur. Kova desem daha doğru olur. Bu mutfağınıza aitmiş gibi durmuyor. Özellikle de ucundan sarkan ve her seferinde yırtılmasından korktuğunuz çöp poşetini düşündüğümüzde. Bu durumda iki seçeneğiniz var. Gerçek bir çöp kutusu alın, kapaklı ve tercihen pedallı olsun ya da yenisini satın alana kadar kovayı saklayın. Aksesuarlar önemlidir. Hem sizin için hem de banyonuz için. Eğer diş fırçası kutunuz, sabun kabınız ve diğer aksesuarlarınız plastiktense yeni bir banyo aksesuarı seti alsanız iyi olur. Her tasarıma ve renge uyan güzel krom kaplamalı aksesuarları tercih edebilirsiniz. Banyoda bir süre daha kalalım. Çünkü şu duş perdesi hakkında konuşmamız lazım. En azından bunun altında küf yok. Güzel duş perdeleri de vardır. Önemli olan rengine dikkat etmektir. Kırmızıyı seviyor olabilirsiniz ama banyonuz turkuaz renkte. Bunlar hiç uyumlu olmaz. Eğlenceli resimleri olan duş perdeleri de pek iyi bir seçenek değildir. Kedilerin çok komik olduğu ve yunusların banyo temasına uyum sağladığı konusunda hemfikirim. Ama neden nötr renkleri denemiyorsunuz? Bu renklerden sıkılmazsınız ve uzun süre dayanırlar. Küvetiniz pek yeni gibi görünmüyorsa ve yeniletmeyi düşünüyorsanız işte iyi haber. Bunu kendiniz yapabilirsiniz. Hemen akrilik bir küvet alın. Ucuzdur, her yerde bulunur ve kolayca yerleştirilebilir. Deri koltuklar. Sizce de onların emekli olma zamanı gelmedi mi? Bunlar genellikle oldukça pahalıdır ve çok yer kaplarlar. Üzerlerine güzel ve nötr renklerde koltuk örtüsü serin. Bu deri koltuğunuzun rahat ve hoş görünmesini sağlar. Daha önce hiç şömineniz olmadıysa dekoratif yapay bir şömine size rüya gibi gelebilir. Ateşin önünde konforlu bir akşam geçirdiğinizi hayal edin. Dekoratif şöminelerden bazıları güzel görünse de gerçek şöminenin yerini tutmaz. Bunun yerine ampullerinizi değiştirmeyi deneyin. Sarı ampul alıp odanın havasını yumuşatabilir ya da farklı renkli ampullerle kendi tarzınızı yaratabilirsiniz. Şu eski avize sizi yansıtıyor mu gerçekten? Eğer öyleyse retro ve şahane, fakat başka seçeneklere de göz atsanız iyi olur. Şık bir aydınlatma sihir gibidir. Odanızın havasını tamamen değiştirebilir. Filtreli su sürahisi oldukça kullanışlı görünüyor. Hatta tasarımı harika olan güzel bir tane bulmuş olabilirsiniz. Fakat kendinizi kötü habere hazırlayın. Çoğu pek işe yaramaz.
Garantili iyi ve temiz içme suyu istiyorsanız birçok seçenek vardır. Su filtreleme sistemi kesinlikle en iyisidir. Sıvılardaki kirlerin %99'unu arıttığı söyleniyor. Yukarı bakın. Merhaba 5. duvar. Bütün gün tavanı izlemiyorsunuz. Yapacak işleriniz var ama sizce o da biraz sevgiyi hak etmiyor mu? Ona biraz renk katın. Gökyüzü mavisine ne dersiniz? Belki bulut da çizebilirsiniz. Açsınız, çekmeceyi açıyorsunuz, elinizi sokuyorsunuz, bir şeyler bulmaya çalışıyorsunuz ve bir kaşık çıkarıyorsunuz. Harika! Bu durumu düzeltmenin zamanı geldi. Bir çatal bıçaklık alıp kendinizi şımartın. Tuvaletinizde o garip klozet kapaklarından biri mi var? Yeni bir yere taşındığınızda klozet kapaklarını değiştirebilirsiniz. Ancak bazıları, özellikle de ahşap ya da daha kötüsü yumuşak ve pofuduk olanlar mikroplarla doludur. Mikroplar kumaş ve ahşap klozet kapaklarında çoğalır. Eğer sizde de bunlardan varsa plastik bir klozet kapağı ile değiştirseniz iyi olur. Diğer banyo aksesuarlarınızla uyumlu olursa daha da iyi. Bazen atabileceğiniz en büyük şey aslında hiç de büyük değildir. Hatta tek bir şey bile değildir. Muhtemelen eski retro iPhone 1 kablolarınızı saklıyorsunuzdur ve zilyon tane USB kablonuz vardır. Ama bunları muhtemelen kullanmayacaksınız. 2020 yılındayız. Kablolarımızı, şarj aletlerimizi ve eski telefon kılıflarımızı atma zamanı geldi. Harika yeni dostlarımıza, AirDrop'a ve kablosuz şarj aletlerine hoş geldin diyelim. Ayrıca evinizdeki tarihi geçmiş şeyleri de atsanız iyi olur. Buna gıda, hijyen ürünleri, erkek arkadaşınız ya da kullanmadığınız kuponlar da dahildir. Buzdolabının her yerine tutturduğunuz ya da kapının yanındaki kupon ve broşürlerden bahsediyorum. İşte size bir ipucu. Kuponlar daha çok şey almanıza sebep olur ve bunlar genelde ihtiyacınız olmayan şeylerdir. Evcil hayvanınız varsa bu durum size tanıdık gelecek. O da sizin gibi güzelce yemek yemeyi hak ediyor. Kartopu Bey yemeği eski bir çay tabağına koyulduğunda muhtemelen şikayet etmez ama ona mama kabı alırsanız nasıl mırlar bir düşünün. O eski çay tabağını yepyeni bir mama kabıyla değiştirmek harika bir fikirdir. Ama teşekkür beklemeyin. Bir eve yaklaştığınızda gördüğünüz ilk şey nedir? Kapı numarası. Düzgünce görülebilir olmasına dikkat edin ve rastgele seçmeyin. Büyükannem bir zamanlar evinin numarasının yerine kendi doğum günü pastasındaki rakamlı mumları koymuştu. <laughs> Çılgın kadın. Eviyeniz ağlıyor. Plastik süzgeçten kurtulmak istiyor. Atıkların boruları tıkamasını istemediğinizi biliyorum. Bu yüzden onu daha iyisiyle değiştirmenin zamanı geldi. Şık ve metal bir süzgeç, giderde birikebilecek daha fazla küçük yiyecek parçası yakalar.
Omurganız şu an araya girmek istiyor. Eski çalışma koltuğunuzu değiştirmenin zamanı geldi. Eğri, geriye çok fazla yaslanan, sürekli sağa eğilen ve tekerleği sürekli düşen koltuğunuz. Hem boynunuz hem de sırtınız için çok daha iyi olan pek çok harika çalışma koltuğu vardır. Daha da iyisi sandalyeyi atın ve ayakta çalışın. Bu kanın vücudunuzda özgürce dolaşmasına yardımcı olur ve daha dikkatli, verimli ve mutlu olursunuz. İşte bilim insanlarından bir tavsiye. Hububatları kutularda tutmayın. Zaten kutuları çekmeceye sığmayacak kadar büyük olur. Hububat ve tahılları sakladığınız eski plastik kapları da atsanız iyi olur. Bunun yerine güzel kapaklı birkaç cam kavanoz alın. Cam kavanozda haftalarca taze kalıp etrafı izleyebilirler. Dekorasyon söz konusu olduğunda ne kadar az olursa o kadar iyidir. Mağazada pek çok şey harika görünür ama peki onları eve getirdiğinizde nasıl olur? O kadar da güzel görünmezler. Sade olun. En sevdiğiniz dekoratif eşyayı tek başına bir rafa koyun. Çok şık görünecektir. Bu garip kapı paspaslarından sizde de varsa onları atsanız iyi olur. Bunları eviniz temiz kalsın diye aldıysanız kötü haber. İster paspasın üzerinde, ister oturma odasının zemininde olsun. Toz tozdur ve kir kirdir. Benim yaptığımı yapın ve hiçbir koşulda eve ayakkabıyla girmeyin. Biraz sihir yapmak için arka bahçeye gidelim. Bakın, paslı eski bir mangal öylece duruyor. Parıltı ve duman gelsin. İşte yepyeni bir veranda tezgahı. İhtiyacınız olan tek şey biraz kereste ve biraz boya. Kullanışlı bir tezgah yapmak için üst ızgara yerine kereste koyun. Bir kat boyayın ve kullanıma hazır. İşte favorim. Eski teknolojik aletler. VHS kasetler, disketler, kasetler, plaklar, CD'ler, lazer diskler, DVD'ler, anılar, anılar. Zaman ne çabuk geçti. 90'lar ve 2000'lerden kalan hazinelerinizi atmak zordur ama bunu yapabilirsiniz. Atın gitsin. Kartuşlu kaset çalarları hatırlayan var mı? Yok mu?